Nazikliğin arkasındaki sessizlik. Hayatlarını iyi olmaya çalışarak geçiren insanlar vardır. Her zaman nazik, her zaman yardım etmeye hazır, her zaman rahatlatıcı bir gülümsemeyle. İçerideki her şey çığlık atsa bile. Böyle birini tanıyor musunuz? Ya da belki sizsinizdir. Bu kişinin bitkin bir şekilde uyandığı ama yine de evet dediği günler vardır. Öfkelerini yutarlar, hayal kırıklıklarını gizlerler ve gülümserler. Çünkü erken yaştan itibaren sevginin nazik davranarak kazanıldığını öğrendiler. Bencil olmanın çirkin olduğunu, öfkelenemeyeceğini, kıskançlığın kötü insanların yaptığı bir şey olduğunu ve yavaş yavaş onay karşılığında seslerini kaybederler. Ama bir bedeli vardır. Ve bilinçaltı ruhun o eski koruyucusu unutmaz. Carl Jung, olduğumuz ama var olmayı kabul etmediğimiz her şeye gölge adını vermiştir. Ve sadece ışık olmaya ne kadar çok çalışırsak bu gölge o kadar büyür. Sessiz, saklı ve aç. Çünkü hiç kimse sadece iyi taraf değildir. Ve olmaya çalışanlar er ya da geç içten kırılırlar. Bu video nezaket üzerine bir saldırı değildir. Gerçeğe bir davettir. Her zaman iyi olmaya çalışanların davranışlarının ardında neyin saklı olduğunu anlamak için. Ve bunun derinlerde neden kötülüğün kendisinden daha tehlikeli olabileceğini. Başkaları için yaşamaktan yorulduysanız, cömertliğinizin arkasında bir boşluk taşıyorsanız ya da yüksek sesle söylemeye bile cesaret edemediğiniz şeyleri hayal ediyorsanız, bu konuşma tam size göre. Size katılalım mı? İyi olmak bir maskeye dönüştüğünde. Her şey gizlice başlar. Bir çocuk sevilmek için iyi olması gerektiğini öğrenir. Ağlamanın can sıkıcı olduğunu. Hayır demenin hayal kırıklığı yarattığını. Öfkeli hissetmenin yanlış olduğunu. Bu yüzden gülümsemeyi öğrenirler. Teslim olmayı, uyum sağlamayı. Ve farkına varmadan nezaket, tatlılık ve sessizlikten oluşan bir maske yapmaya başlarlar. Bu maske işe yarar. Övgü, kabul, takdir getirir. Ne kadar harika. Ne kadar yardımsever.
Ama maskenin ardında ruh yavaş yavaş kaybolur. Zamanla nezaket bir seçim olmaktan çıkar ve bir zorunluluk haline gelir. Kişi hayır demek istediğinde evet demeye başlar. Yorgun olsalar bile başkalarıyla ilgilenmek. Öfkeyi yutmak, adaletsizlik karşısında gülümsemek ve sadece yalnız kalmak istedikleri için suçluluk hissetmek. Bu bir erdem değildir. Bu ne? Gülümsemenin ardında büyüyen gölge. Herkesin hayran olduğu o kişiyi hiç duydunuz mu? Ve tek başına nedenini anlamadan ağlayan. O nazik, cömert, kibar, sesini asla yükseltmez, her zaman müsaittir. Ama geceleri rüyaları onu korkutan imgelerle doludur. Yılanlar, çığlıklar, yanan evler, ağlayan çocuklar ve yardım edemez. Sanki bilinçaltı hissetmeye cesaret edemediği şeyleri yüksek sesle haykırıyor gibidir. Carl Jung şöyle demiştir: Işık ne kadar parlaksa gölgesi de o kadar koyu olur. Ve gölge sadece reddedildiği için kaybolmaz. Tam tersine, öfkemizi ne kadar reddedersek o kadar birikir. Arzularımız yokmuş gibi davrandıkça karanlıkta o kadar çarpıtılırlar. Zorlayıcı nezaket kalın bir gölge yaratır ve bu gölge görmezden gelinerek sızmaya başlar. Endişe kılığına bürünmüş kızgınlıkta, uyarı vermeden patlayan sabırsızlıkta, kendinize izin vermediğiniz şeyi yapmaya cesaret edenler hakkında sessiz yargılarda. Beden bunu hisseder, ruh şikayet eder ve gülümsemeye devam etseniz bile, sizinle yaşayanlar tatlılığın ardında garip bir şey fark etmeye başlar. Sanki görünmez bir gerginlik, maskenin artık gizleyemeyeceği bir yorgunluk varmış gibi. Bu, gülümsemenin ardında büyüyen gölgedir. Seni yok etmek için değil, seni geri çağırmak için. Kendine geri. Her zaman iyi olmak adına reddettiğin şeye. Çünkü ruh sadece kabul edilmek istemez, bütün olmak ister. Zorlayıcı nezaketin tehlikesi. İlk bakışta her zaman nazik olan kişi, erdemin bir örneği gibi görünür. Ama daha yakından bakın ve bitkin, bedeninde acılar, yutulmuş duygular ve göğsünde garip bir boşlukla dolu birini bulabilirsiniz. Seçildiğinde nezaket insanların en büyük güçlerinden biridir. Ama zorlayıcı olduğunda bir savunma mekanizmasına dönüşür. Fazla nazik olan insanlar genellikle sadece çatışmadan kaçınmaya çalışırlar. İhtiyaç duyulmaya çalışırlar. Sevgiye layık hissetmeye çalışırlar. Hoşnutsuzluk yaratmamaya çalışırlar. Duygusal olarak hayatta kalmaya çalışırlar.
Sorun şu ki bu zorunlu nezaket etkisini gösterir. Bir duruş sergilemenizi engeller. Kaba görünmemek için adaletsizlikleri yutmanızı sağlar. İçinizdeki her şey sınırlar için yalvarırken hayır demenizi engeller. Ve kendinizi ne kadar etkisizleştirirseniz başkalarının sizi tanımasını sessizce o kadar çok beklersiniz. Ama nadiren tanırlar. Çünkü kimse sizin göstermediğinizi göremez. Ve sonra kızgınlık yükselir. Herkes için çok şey yapıyorum ve kimse görmüyor. Yansıtma. Kendimizde reddettiğimiz şeyi başkalarında saldırırız. Katlanamadığınız o kişiyi tanıyor musunuz? Bencil, kibirli, çok yoğun görünen. Hiç durup neden sizi bu kadar rahatsız ettiklerini düşündünüz mü? Carl Jung şöyle demiştir. Kendimizde yüzleşmediğimiz şeyleri kader olarak buluruz. Ve dahası başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yol açabilir. Gerçek şu ki başkalarında yargıladığımız şeylerin çoğu kabul etmediğimiz kendimizin parçalarıdır. Hayatımızı her zaman iyi olmaya çalışarak geçirdiğimizde öfke, kıskançlık, hırs gibi duyguları gömeriz. Ama bunlar kaybolmaz. Gizlenirler ve sonra kendilerini çevremizdeki dünyaya yansıtırlar. Bencil olamayacağını öğrenen kadın kendini önceliklendirenleri eleştirmeye başlar. Öfkesini asla gösteremeyen adam kendini dayatanları yargılamaya başlar. Memnun etmek için yaşayan kişi, hayır demeye cesaret edenlere karşı küçümseme duymaya başlar. Yansıtma, bilinçaltının bize görmek istemediğimiz şeyi göstermeye çalışmasının bir yoludur. Ancak bu tehlikelidir çünkü sorunun diğer kişide olduğu izlenimini verir. Çoğu zaman bu sadece kendimizde reddettiğimiz şeyin bir yansımasıdır. Gölgemizi ne kadar çok reddedersek o kadar ahlakçı oluruz. Ve şişirilmiş ahlak apaçık kötülükten daha zalim olabilir. Çünkü erdemli giyinirsin ancak bu da aynı derecede acı verir. Çıkış yolu. Aynadan kaçmayı bırak. İçine bak ve sor. Kendimde olmasına izin vermediğim şey nedir ve diğer kişide savaşıyor muyum? Bu soru acı verir ancak özgürleştirir. Yalı şefkatin arketipleri. Şefkat bir zorunluluk haline geldiğinde genellikle tanıdık biçimler alır. Dışarıdan asil görünen ancak içeride iyileşmemiş yaraları gizleyen roller.
Carl Jung buna arketipal ele geçirme derdi. Bilinçaltı bir kalıp kimliğimizi ele geçirdiğinde. Bu arketiplerden bazılarından bahsedelim mi? Kurtarıcı. Herkese yardım eder, her zaman ulaşılabilirdir, ihtiyaç duyulması gerekir. Ancak bunun arkasında genellikle kaçınılan bir acı vardır. Başkalarını düzelttiğinde canlı hisseder. Çünkü kendi boşluğuyla yüzleşmekten korkar. Bütün hissetmek için diğer kişinin kırılması gerekir. Şehit. Sessizce acı çeker, başkaları için her şeyi yapar ve sonra kimse fark etmediği için kendine kızar. Acısı kimliği haline gelir. Fedakarlığı bir pazarlık kozu. Her şeyi veriyorum ve karşılığında kimse bana hiçbir şey vermiyor.
Bunlar küçük yaşlardan itibaren bize yalnızca yararlı, uysal ve kusursuz olduğumuzda sevgiyi hak ettiğimizi öğreten bir dünyada hayatta kalma girişimleridir. Ancak bu rollerin çok fazla olduğu bir zaman gelir ve eskiden güç olan şey ruhu hasta etmeye başlar. Şifa bu rollere baktığınızda ve şunu sorduğunuzda başlar. Ya sadece bu değilsem? Ben kimim? Bu kılık değiştirmeden. Yasak duygular, öfke, kıskançlık, bencillik ve gurur küçük yaşlardan itibaren bize şöyle denildi. Öfkelenme, kıskanç olma, bencillik çirkindir. Çok fazla gurur mahveder. Ve böylece sanki onları saklamak bizi daha iyi yapacakmış gibi bu duyguları ruhlarımızın halısının altına ittik. Ancak bastırılan şey yok olmaz. İçimizde çürür. Örneğin öfke kötü değildir. Sınırları koyan ateştir. Bu adil değil diyen güçtür. Bastırıldığında vücutta acıya, düşük öz saygıya, pasif tahrişe dönüşür ve bir gün patlar veya içe çöker. Kıskançlık da bir başka tabudur. Ancak genellikle yaşanmamış bir hayatın işaretidir. Bastırılmış arzularınızın, ifade edilmemiş parlaklığınızın nerede olduğunu gösterir. Kıskançlık hissetmek bir başarısızlık değildir. Bir çağrıdır. Şuna bak, sen de istiyorsun ve bunu isteme hakkın var. Aslında bencillik, kişinin kendi değerini tanıma yeteneğidir. Gerektiğinde kendini öncelik haline getirmek. Onsuz, çok iyi olan kişi, başkalarının susuzluğunu gidermeye çalışan boş bir kuyuya dönüşür. Peki ya gurur? Kibirden değil, kişinin kim olduğunu bilmenin onurundan bahsediyoruz. Uyum sağlamak için küçülmeme gücünden. Bu tür bir gurur olmadan nezaket itaate dönüşür. Bu duygular insan doğasının bir parçasıdır. Bunları inkar etmek bizi parçalanmış yapar. Bunları bütünleştirmek bizi bütünleştirir. Çünkü gerçek nezaket, kusurlarını gizleyenlerden gelmez. Bunları bilen ve yine de farkındalıkla hareket etmeyi seçenlerden gelir. Bütünleşmeden doğan nezaket beklenen, nezaket ile seçilen nezaket arasında büyük bir fark vardır.
Birincisi, zorunluluktan, korkudan, kabul edilme ihtiyacından gelir. İkincisi, gizlemeye çalıştığımız tüm parçalarla yüzleştikten sonra gerçeklerden doğar. Öfkenizi bütünleştirdiğinizde suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenirsiniz. Kıskançlığı bütünleştirdiğinizde diğerine saldırmanıza gerek kalmadan arzularınızı tanırsınız. Sağlıklı bencilliği onurlandırdığınızda kendinize bakmanın bir sevgi eylemi olduğunu keşfedersiniz. Ve gururunuzu geri kazandığınızda var olmak için izin istemenize gerek kalmadan alanınızı onurla işgal etmeye başlarsınız. Bu noktadan sonra nezaketiniz değişir. Bir performans olmaktan çıkar ve bir varlığa dönüşür. Değerli hissetmek için artık memnun etmeye ihtiyacınız kalmaz. Barışı korumak için sessiz olmanıza gerek kalmaz. Kanayana kadar kendinize vermeniz gerekmez. Ne zaman yardım edeceğinizi, ne zaman geri çekileceğinizi, ne zaman bir duruş sergileyeceğinizi seçmeye başlarsınız. Ve bu yeni bir hafiflik getirir. Sessiz bir güç. Sizinle tanışan herkes şunu hisseder: bu kişi iyi ama olması gerektiği için değil. İyidirler. Çünkü bütündürler. Bu nezaketin kökleri vardır. Sınırları vardır. Gerçekleri vardır. Ve ancak o zaman sizi kurutmayı bırakacaktır. Ve etrafınızdakileri beslemeye başlayacaktır. Bütün olmak, gerçek sevgi yolculuğu, sonuç olarak soru şu değildir: yeterince iyi misin? Daha ziyade gerçek misin? Çünkü dünyanın zorunluluktan gülümseyen daha fazla insana ihtiyacı yok. Cesaretle hissettiklerini söyleyen insanlara ihtiyacı var. Sadık bir duruş sergileyen ama şefkatlerini kaybetmeyen, acılarını tatlılığın arkasına saklamayan, gururlarını sahte bir alçak gönüllülükle gizlemeyen insanlara. Bütün insan mükemmel değildir. Onlar mevcuttur. Nerede acıdığını bilirler. Ne hissettiklerini bilirler. Ne seçtiklerini bilirler. Gölgeleri vardır ve onlarla yaşamayı öğrenmiştir. Ve bu yüzden ona güvenebiliriz. Çünkü değerli hissetmek için bizi memnun etmesine gerek yok. Nezaketi para birimi olarak kullanmaz. Sahip olduğu şeyi sunar açıklıkla, sınırlarla, sevgiyle. Bu gerçek sevgidir. Çatışmadan kaçınmak için ortadan kaybolan türden değil ama zor olsa bile kalan türden, yargılamayan, içeren türden bir sevgi. Performansı değil, mevcudiyeti sürdüren türden. Ve tüm bunlar her zaman iyi olma fantezisini terk edip içinizdeki en gerçek olanla uzlaştığınızda başlar. Bu uzlaşıdan yeni bir yaşam biçimi doğar. Daha dürüst, daha güçlü, daha insani. Gerçek olma cesaretine sahip olmak. Mükemmel olmak için doğmadınız, bütün olmak için doğdunuz. Gerçek yolculuk dünyayı memnun etmek değil, kendi içinizde eve dönmektir. Reddedilen, reddedilen, bastırılan şeylerle yüzleşin ve de ki, seni görüyorum, sen de benim bir parçamsın. Gölge bir düşman değil, bir çağrı. Sadece görmezden gelindiğinde acı verir. Ama karşılandığında güce, berraklığa, derinliğe dönüşür. Bu bütünleşme nezaketinizi performansın ağırlığından kurtarır. Suçluluk duymadan hayır demenizi sağlar. Kendinizi silmeden sevmek. Kendinizi terk etmeden yardım etmek. Zorunluluktan değil, seçimle mevcudiyetle yaşamak. Bu yüzden kendinize şunu sormanızı rica ediyorum. Hayatınızın hangi noktasında iyi oluyorsunuz? Gerçek olma pahasına. Ruhunuz size yorgunluk, rüyalar, sessizlikler aracılığıyla ne göstermeye çalışıyordu? Hangi parçanız tanınmayı bekliyor? Bir hata olarak değil, bütününüzün temel bir parçası olarak. Bir an durun, gözlerinizi kapatın. Bedeninizde söylenmemiş sınırınızın nerede yaşadığını hissedin. Sessiz öfkeniz, unutulmuş arzunuz ve onu acele etmeden, yargılamadan kucaklayın. Çünkü ruhsal olgunluk gölgesiz ışık değildir. Gölgeyle dans etmeyi öğrenmiş ışıktır. Ve bu danstan yeni bir nezaket doğar. Daha sağlam, daha berrak, daha özgür. Mükemmelliği talep etmeyen türden bir nezaket, sadece mevcudiyet. Artık gerçeği saklamaya ihtiyaç duymayan nezaket. Çünkü o, gerçeğin kendisidir.